Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlardan birinde, yemyeşil ormanlarla kaplı bir ülkede çok ama çok eski bir köy varmış. Bu köyün sakinleri toprağı ekip biçerek geçimlerini sağlayan çalışkan insanlarmış. Ancak bu köyde herkesten farklı bir genç yaşarmış. Adı Layla olan bu genç, hayalleri ve merakıyla köyün diğer sakinlerinden çok farklıymış. Lila, küçük yaşlardan beri geceleyin gökyüzünü izler ve parlayan yıldızların ardındaki gizemleri merak edermiş. Köydeki herkes onu hayalperest diye adlandırsa da Lila bu sözlere alışıkmış ve hayallerinden vazgeçmemiş. Bir gün yine yıldızları izlerken gökyüzünden bir şeyin hızla düştüğünü gördü. Merakla düşen şeye doğru koştu. Düşen şey görünüşte küçük bir taştan ibaret gibi olsa da yakından bakıldığında üzerinde parlayan garip simgeler vardı. Lila taşı eline aldı ve bir anda tuhaf bir hisle doldu. Taşı tuttuğu anda etrafında bir şeyler değişmişti. Köyün hemen dışında daha önce orada olmadığına emin olduğu eski bir kapı belirmişti. Kapının üzerinde hayal diyarları yazıyordu. Lila bir an duraksadı ama merakı korkusunu yendi. Kapıdan içeri adım attı ve kendini bambaşka bir dünya, parlayan ağaçlarla dolu, sihirli yaratıkların dolaştığı bir ormanda buldu. Bu dünya görünüşe göre barış ve huzurla doluymuş ama çok geçmeden Lila bu diyarda bir sorun olduğunu fark etti. Ormandaki yaratıklar ona karanlık gölge adı verilen bir varlığın bu diyara musallat olduğunu anlattılar. Bu varlık dünyanın rengini ve ışığını yavaş yavaş emiyor, her yeri karanlığa boğuyormuş. Lila, hayal diyarlarına tesadüfen gelmiş gibi gözükse de bu diyara bir sebep için çağrıldığını hissetmişti. Ormandaki yaratıklar ona, bu karanlığı yenmek için çok eski bir efsanenin kahramanı olan iyilik taşını bulması gerektiğini söyledi. Ancak bu taş, diyarın en derin ve en tehlikeli yerinde, karanlık geçitte saklanıyormuş. Lila hiç tereddüt etmeden bu zorlu yolculuğa çıkmaya karar verdi. Ormandaki dostları ona rehberlik etti ve birlikte çeşitli tehlikelerle karşılaştılar. Zehirli sarmaşıklar, illüzyon yapan gölgeler ve insanın zihnini ele geçirmeye çalışan fısıldayan rüzgarlar. Ancak Lila'nın cesareti ve azmi bu engelleri aşmasını sağladı. En sonunda karanlık geçide vardıklarında Lila'yı son bir test bekliyordu. Geçitin derinliklerinde karanlık gölgenin kendisiyle yüzleşmek zorundaydı. Bu yaratık Lila'ya kendi korkularını ve şüphelerini göstererek onu çaresiz bırakmaya çalıştı. Ancak Lila şunu fark etti. Karanlık gölgenin gücü kendisinin ona izin verdiği kadar etkiliydi.
Bu farkındalıkla içindeki cesareti topladı ve karanlık gölgeyi alt etti. Lila, iyilik taşını alıp ormandaki dostlarıyla birlikte diyara geri döndü. Taşın sihirli ışığı karanlığı tamamen yok etti ve hayal diyarları eski güzelliğine kavuştu. Lila, bu diyarda geçirdiği zaman boyunca çok şey öğrenmişti. Cesaret, iyilik ve hayallerin gücüyle her türlü karanlığın yenilebileceğini. Sonunda Lila kendi dünyasına döndü ama hayal diyarlarını ve orada yaşadığı maceraları asla unutmadı. O günden sonra köyün halkına hep hayal etmenin ve cesur olmanın önemini anlattı. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de hayal kurmayı hiç bırakmayanlara.